Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Limit Yayınlarından çıkan benim 9. sınıf soru bankası kitabının testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bakın bu kitabımızı takip ediyoruz. Test çözümlerinde bir tane almış olmanız lazım. Ayrıca konu anlatım kitabı olarak da bakın bu kırmızı kitabı takip ediyoruz. Daha önce demiştik kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz şeklinde ifade etmiştik. Bu iki kitabı, biri konu anlatım, biri soru bankası takip ediyoruz. Soru bankasının testlerinin tamamını teker teker çözdüğümü daha önce de söylemiştim. Vektörler konusuyla ilgili birinci konuyu anlattıktan sonra, yani vektörlerin özellikleriyle ilgili dersi anlattıktan sonra 4 tane testi çözmüştük. Şimdi de vektörlerin toplama yöntemleriyle ilgili konu anlatım videosunu yükledim. Onunla ilgili testleri çözmeye başlayacağız. Yani 4 tane daha test var vektörlerle ilgili. Toplam 8 tane test vektörler konusuyla ilgili. Bunları çözdükten sonra yeni alt başlığımıza, yani doğadaki temel kuvvetlere geçeceğiz. Şurada da gördüğünüz gibi 9. testi çözüyoruz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Kitabı aldıysanız bu sorular sizin elinizin altında. Önceden mutlaka testi çözmüş olmanız lazım. Hem çözemediklerinizi anlamak için bakıyorsunuz. Ayrıca doğru çözmüş olsanız bile, yani doğru cevabı bulsanız bile çözümü izlemenizde fayda var. Acaba hoca nasıl bir yöntemle çözüyor? Pratik yolları var mı? Her soru çözümünde ekstra şeyler öğreneceğiniz için videonun tamamını dinleyebilirsiniz. Zaten 9-10 dakika bir şey sürüyor bir tane testin çözümü. Birinci soru ne diyor bakın. Bir cisme etki eden F1, F2, F3 kuvvetlerinin özellikleri tabloda verilmiştir. Buna göre cisim üzerine uygulanan bileşke kuvvetin sıfır olması için aşağıdaki yön ve büyüklükleri verilen kuvvetlerden hangisinin tablodaki kuvvetlerle birlikte uygulanması gerekir diye soruluyor. Kuzey, doğu, güney yönler verilmiş. Ben de şöyle çiziyorum. Bakın bu tarafı doğu olarak alalım. Bu tarafı batı olarak, bu tarafı kuzey, bu tarafı da güney olarak alalım. F1 kuvveti kuzey yönünde 4 birim. Bakın hemen işaretliyorum 4 birim. F2 kuvveti doğu yönünde 15 Newton. Onu da işaretliyorum. 15 Newton büyüklüğünde. F3 ise güney yönünde 12 Newton büyüklüğünde bir kuvvet uygulanmış. Bunlar verilmiş bakın. Bileşke kuvvetin sıfır olabilmesi için her bir doğrultudaki net kuvvetin sıfır olması lazım. Yani kuzey-güney doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesi sıfır olması gerektiği gibi doğu-batı doğrultusundaki kuvvetlerin bileşkesinin de sıfır olması lazım. Doğu yönünde 15 Newton kuvvet olduğuna göre ben 15 Newton'luk bir kuvvet batı yönünde uygularım ve bunlar birbirini götürür. Güney yönünde 12, kuzey yönünde 4. Birbirini götürebilmesi için kuzey yönünde 8 Newton'luk daha bir kuvvet uygulamam gerekiyor. O zaman da birbirlerini götürür ve bileşke kuvvet eşittir 0 olur. Bakıyoruz şimdi batı yönünde 15, kuzey yönünde 8 Newton. Doğru cevap C seçeneğidir.
İkinci soru, bir cisme uygulanan iki kuvvetin biri şekildeki F1 eşittir 14 Newton'luk kuvvettir. İki kuvvetin bileşkesi F1 yönünde 20 Newton olduğuna göre yatay doğrultuda F2 kuvveti ile ilgili ifadelerinden hangileri doğru olur diye soruluyor. Bileşke kuvvet F1 yönünde 20 Newton, yani şu tarafa doğru bakın. R eşittir 20 Newton büyüklüğünde bir kuvvet, yani bileşke kuvvet olması gerekiyor. Bakalım şimdi şu verilenlerden hangileri acaba bunu sağlıyor? Birinci yargı ne diyor? F1 yönünde 6 Newton. Zaten F1 14 Newton'du. Aynı yönde 6 Newton daha kuvvet uygularsam 20 Newton kuvvet yapar. Birincisi sağlıyor. İkiye bakalım. F1 ile zıt yönde. F1'e zıt yönde uyguladığım zaman 14'ten 6 çıktı. 8 Newton'luk bileşke kuvvet hem de F1'e zıt yönde. Bize ise ne isteniyor? F1 yönünde 20 Newton olmasını istiyor. Bu olamaz. F1 yönünde 20 Newton demiş. F1 yönünde 20 Newton F2'yi uygularsam 14 Newton'da F1 var. 34 Newton'luk bir kuvvet var. Şartı sağlıyor mu? Hayır, sağlamıyor. Bu da olamaz. Cevap yalnız bir A seçeneğidir. Üçüncü soru. Aşağıda özdeş karelere bölünmüş düzlem üzerinde K, L, M vektörleri gösterilmiştir. Buna göre eşitliklerinden hangileri doğrudur diye soruluyor. K artı L'nin toplamı acaba M'ye eşit mi? Toplayalım. Ucuca ekleme yöntemini artık biliyorsunuz. K'nın ucuna L'yi eklediğimiz zaman ikisinin bileşkesi, yani K artı M vektörünün sol tarafa doğru 2 birim büyüklüğünde olacak. K artı L, M vektörüne eşit olamayacaktır. Çünkü 2 birim büyüklüğünde bakın sola doğru bir kuvvet oluyor. Halbuki M vektörü sola doğru tamam yön tutuyor ama bir birim olduğu için bu olamaz. M vektörü eksi K vektörüne eşittir diyor. Bir vektörün negatif olabilmesi için bakın eksi 1 ile çarptığınızda, yani yönünü tam 180 derece ters döndürdüğünüzde eksi oluyor. Şu vektör nedir? Eksi K vektörüdür. Bu vektörle bakıyoruz M vektörü eşit mi? Eşit. İki vektörün eşit olabilmesi için şartımız neydi? Hem yönlerinin aynı hem de büyüklüklerinin aynı olması gerekiyordu. Bu sağlıyor. 3'e bakalım. K ile M vektörleri büyüklükleri eşittir demiş. Bakın şu mutlak değer içerisine alınması büyüklüğü kastediliyor. Bunu sakın unutmayın. Ya da sadece üzerinde vektör olmadan bakın K eşittir M şeklinde yazarsa o zaman da yine büyüklüklerinin eşit olduğunu ifade ediyor diye anlayacağız. İkisinin de büyüklüğü bir birim olduğu için bu da doğru. Cevap 2 ve 3 E seçeneğidir. Dördüncü soru. Özdeş karelere bölünmüş düzlemdeki KLM vektörleri aşağıda gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. K artı L vektörünün büyüklüğü bir birimdir demiş. Bakalım K artı L. Yani ucuca eklediğimiz zaman aynı yönlü vektörlerin bileşkesi toplamlarından bulunuyordu. Zıt yönlü vektörlerin bileşkesi ise farklarından bulunuyordu. Ya da bunu ucuca ekleyerek de rahatlıkla görebilirsiniz. K'nın ucuna L'yi eklediğimizde bu 3 birim büyüklüğünde bir vektör olacak. Bu yanlış. 2'ye bakıyoruz. L artı M.
Bakın L'yi aldım, M'nin ucuna eklediğim zaman ikisinin bileşkesinin sola doğru 3 birim büyüklüğünde bir vektör olduğunu bulmuş olacağız. Bu L artı M vektörü demektir. Kaç birim? 3 birim, bu doğru. Üçüncü yargı ne diyor bakın? K, L ve M vektörlerinin vektörel toplamının büyüklüğü 1 birimdir diyor. K ile L'yi vektörel olarak topladık, sağa doğru 3 birimde. M vektörü de sola doğru 4 birim. İkisinin farkı ne olacak? 1 birim büyüklüğünde yapacak. Ha, bileşkenin yönü sorulsaydı M'nin yönünde olacaktı. Onu da ayrıca belirtelim. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3 E seçeneğidir. Beşinci soru. A ve B iki vektördür. A ile B vektörlerin bakın bu vektörel toplamının büyüklüğü B'nin büyüklüğüne eşitmiş. Buna göre A ve B vektörleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğru olabilir diye soruluyor. Bunlar zıt yönlüdür demiş. Olabilir mi? Olabilir. Mesela şöyle bir A vektörü alalım. 10 birim büyüklüğünde bir A vektörü alıyorum. Bakın 10 birim. 5 birim büyüklüğünde de B vektörü alıyorum. Şurada B vektörü olsun. 5 birim büyüklüğünde. Bunun ikisinin vektörel toplamı bakın 5 birim yapacak. Mutlak değer içerisine alındığı için A ile B'nin vektörel toplamının büyüklüğü soruluyor. Bakın ona dikkatinizi çekiyorum. İkisinin vektörel toplamı sağa doğru yani A vektörünün yönünde 5 birimdir. Bu da zaten büyüklük olarak B'nin büyüklüğüne eşit. Şu şartı sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Bu olabilir. Aralarındaki açı 120 derecedir. Bakın şu şekilde özdeş yani eşit büyüklükteki iki vektörün arasındaki açı 120 derece ise yani şu A vektörü olsun, şu da B vektörü olsun. Bunlar tabi eşit büyüklükte vektörlerse ikisinin vektörel toplamı şu A artı B vektörüdür. Bunun büyüklüğü B'nin büyüklüğüne eşittir ya da A'nın büyüklüğüne eşittir. Bir tanesinin büyüklüğüne eşittir. Bunu bakın eşkenar üçgene tamamlıyorduk. Eşkenar üçgende kenar uzunlukları eşit olduğu için aradaki açı 120 derece, vektörler de eşit büyüklükte ise bileşke vektör bir tanesine eşit oluyordu. Bunu trigonometrik değerlere hiç girmeden sadece eşkenar üçgenin özelliğinden faydalanarak bunu belirleyebiliyoruz. Bu da olabilir. A vektörünün büyüklüğü B vektörünün büyüklüğünden daha büyüktür demiş. Üçüncü yargı. Evet bakın şurada verdiğimiz değer onu sağlıyor. A 10 birim, B 5 birim. Şuradaki soruda verilen şartı da sağlıyor. Buna göre bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Altıncı soru. Bazı cisimlere sürtünmesi yatay düzlemde etki eden yatay kuvvetler şekildeki gibidir. Buna göre hangi cisme etki eden bileşke kuvvet en küçüktür diyor. Şimdi kuvvet de vektörel bir büyüklük olduğu için yani kuvvetin özellikleri denildiğimiz zaman vektörlerin özellikleri aklımıza gelecek. Bileşke kuvvet denildiği zaman da kuvvet vektörlerinin vektörel olarak toplanması aklımıza gelecek. Aynı yönlü olan kuvvetler toplanıyor. Zıt yönlü olan kuvvetlerin ise farkı alınıyordu. Bileşke bulunurken bakın burada bileşke 8 Newton zaten. Burada görüyorsunuz bileşke 5 Newton. Buna RB diyelim. Şuna da RA diyelim 8 Newton. Burada ise RC olsun. Aynı yönlü olduğu için bakın 15 Newton büyüklüğünde. Burada yine zıt yönlü olduğu için RD kaç olacak? Fark 2 Newton olacak. Burada ise RE aynı. Üçü de aynı olduğu için 15 Newton büyüklüğünde olacak.
En büyük bakın 15 Newton 2 tane var. En küçük ise şu 2 Newton'luk kuvvet, bileşke kuvvetin en küçük olanını sorduğu için cevap D seçeneğidir. 7. soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran bir kutuya doğrultu yön ve büyüklükleri tabloda verilen F1 ve F2 kuvvetleri uygulanıyor. Cisim doğu yönünde hareket ettiğine göre F1 kuvvetinin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. Duran cisimler daima bileşke kuvvet yönünde harekete geçer. Bunu da konu anlatımında bir vurgulamıştım. Şu şekilde bir cisim duruyor olsun. Hızı 0. Bakın F2 kuvveti batı yönünde uygulanmış. Kaç Newton? 3 Newton büyüklüğünde batı yönünde bir kuvvet uygulanmış. F1 kuvveti doğu yönünde olacak. Şu F1 kuvveti. Ama ne kadar olacak? Bakın bileşke kuvvet doğu yönünde olması gerekiyor. Doğu yönünde olabilmesi için de, yani bileşke kuvvetin bu tarafa doğru olabilmesi için F1 kuvvetinin mutlaka 3 Newton'luk kuvvetten daha büyük olması gerekiyor. Bakın şıklara dikkat edin. 4, 5, 6, 8 bunların hepsi 3 Newton'dan daha büyük. Bunlar olabilir. 3 Newton da olamaz. Çünkü o zaman bileşke kuvvet 0 olduğu için cisim harekete geçmez. Burada 2 Newton olamaz. Cevap A seçeneğidir. 8. soru. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan cisme yatay yola paralel kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Cisme etki eden net kuvvetin büyüklüğü ve cismin hareket yönü nedir diye soruluyor. Net kuvvet demek bileşke kuvvet demektir. Burada bileşke kuvvet görüyorsunuz. R eşittir. 10 ile 15'i topluyorum. 10 artı 15, 5 Newton'luk zıt yönde uygulandığı için bunu farkını alıyorum. Buradan 20 Newton büyüklüğünde olacak bileşke kuvvet. Hangi yönde? Bakın buradaki 10 Newton ile 15 Newton kuvvetlerin yönünde olacak. Yani bileşke kuvvet büyük olan tarafta olmak zorunda. Bu da 20 Newton'a artı X yönünde olduğu için cevap A seçeneğidir. 9. soru. Erinç, Salih ve Orkun sürtünmesi önemsiz yatay düzlem üzerindeki cisme şekildeki kuvvetleri uyguluyorlar. Şekilde her bölmenin uzunluğu 10 Newton'u gösterdiğine göre aşağıdakilerden hangisi yapıldığında bileşke kuvvet sıfırdan farklı olur diye soruluyor. Neyi arayacağız? Bileşke kuvvetin sıfırdan farklı olan şıkkı arayacağız. Tek tek inceleyelim bakın. Erinç cisme uyguladığı kuvveti kaldırırsa. Erinç kaldırdı. Geriye Orkun'la Salih'in uyguladığı kuvvetler eşit ve zıt yönlü olduğu zaman burada bileşke kuvvet sıfır olacak. B'ye bakıyoruz. Cisme Salih'le aynı yönde 20 Newton'luk bir kuvvet daha uygulamak. Salih'le aynı yönde 20 Newton'luk bir kuvvet uygularsak bir de Salih'inki 30. Zaten Orkun'la Erinç'in kuvvetlerinin toplamı da 30 Newton yapacak. Çünkü her bir bölme 10 Newton'a karşılık geliyormuş. 3 bölme olduğu için 30 Newton demektir. Burada da R eşittir 0'dır. C'ye bakıyoruz. Orkun cismi itmek yerine aynı yerden aynı büyüklükte bir kuvvetle çekerse. Bakın çekerse toplam sağa doğru Salih'inle birlikte 20 Newton yapar. Erinç'inki de sola doğru 20 Newton. Bu durumda da yine bileşke 0 olacak. D'ye bakıyoruz.
Erinç uyguladığı kuvveti şekildekine göre zıt yönde uygularsa, uygulasın zıt yönde Erinç 20 Newton. Salih'inki de 10 Newton etti 30 Newton. Karşı taraftan Orkun'unki 10 Newton. Farkını al, net 20 Newton'luk bir kuvvet uygulanır. Yani R eşittir 20 Newton, bu ifadeye göre bu olamaz. E'de bakalım, Erinç uyguladığı kuvveti yarıya indirip Salih ise iki katına çıkarırsa. Bu yarıya indirdi. Orkun'uyla birlikte 20 oldu. Sola doğru. Sağa doğru da Salih'inki 10'du. İki katına çıkarttı, 20 oldu. Bu durumda da yine bileşke 0 olacaktır. Çünkü birbirlerine götürüyor. Bileşkenin 0 olmadığı durumu sorduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, 9. testi de çözmüş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde 10. 11. 12. teste kadar vektörlerle ilgili olduğu için sırayla çözmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.